Herkese merhaba arkadaşlar. Evimize ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hastaneye götüreceğim çantanın içerisinde neler var, neler koydum onları anlatacağım. Umarım eksik bir şey almamışımdır. Hepsi doğrudur. İnşallah da yeterli olur diyorum. Ama çok sade bir şekilde hazırladım ben. Hani çok fazla yük yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ilk başta şundan başlayalım. Bunun içerisinde hastanede hemşirelere vereceğim set var. Hastanede hemşirelere vereceğim set içerisinde şu hazır hepsi içerisinde olan şapkası, eldiveni, çorabı, zıbını hepsi set halinde satılan bir tane zaten vardı bende. Onu koydum. İçerisine ayrıca bir tane bez muhakkak koyun arkadaşlar. Ekstra bir çorap muhakkak koymanız gerekiyor. Çünkü hemşireler isteyebiliyor. Ayaklı olmasına rağmen ben koydum. Onun dışında bunda bir şey yok başka. Bunu bu şekilde vereceğim hemşirelere. İlk çıkışında doğumdan hemen sonra bunu giyecek. İlk kirlenecek kıyafeti olarak saklayacağız. Sonrasında yani bir gece kalınır diye tahmin ediyorum. Sorun, sıkıntı Allah vermesin, inşallah da olmaz. Bir gece kalacağımız için hemen hızlıca anlatıyorum. Bir tane yelek aldım. <laughs> Biliyorsunuz çok seviyorum örgü işlerini. O yüzden bir tane yelek koydum minnacık. Müslin örtü koydum. Her türlü kirlenecek. Emzirmede kullanırım. O yatağa sereriz. Bir şey yaparız. 3 tane müslin örtü koydum. İnce zaten bunlar. Hazır kundağını koydum bir tane. Şöyle hastane çıkış seti gibi olan daha önce gösterdiğim videolarda ayaklı şöyle bir takım bunlar. Ayaklı şapkalı eldivenli. İki tane böyle bir takım koydum. İki tane. Bir tane koymuşum galiba. Evet. Bir tane de şöyle ayaklı zıbın koydum. Birleşik tulum şeklinde olan. İki tane alt ayaklı. Üzerine de zıbın içine giyebileceği, bu takımların içerisine giyebileceği kısa kollu 3 tane zıbın, bir tane de uzun kollu, yani kısa kollu zıbın, bir tane de uzun kollu zıbın koymuşum. Başka bir şeye koymadım. Bunun içerisine de yedek patik, eldiven ve ağız silme mendillerinden koydum. Bu da bu kadar. Umarım yeterli olur. Olacağını düşünüyorum ama bunları koyduk. Anne çantasına geldiğimizde hemen Anne için de arkadaşlar şöyle zaten hani bebek havlusu koydum, Sleepy'nin aldığım. Bebeğe bunu kullanır mıyız o sırada bilmiyorum. Pamuk götüreceğim çünkü. Biz kullanırız. Yani elimizi yüzümüzü sileriz. Bir şeye lazım olur illaki diye koydum. Bir tane gece, üç tane gecelik takım koydum. Bunlardan bir tanesini de elbise şeklinde koydum ben. Hani altta belki lazım olur, normal doğum olur. Ne olacağı belli olmaz. Normal doğumda elbise çok işe yarıyor diyorlar. Ben de o yüzden bu şekilde koydum. Bir de Depend'in şu külot bezleri anne için olanlardan koydum. Ayrıca bunun içerisinde de anne için yine emzirme sütyeni muhakkak alın arkadaşlar. Emzirme sütyeni, 2 tane emzirme sütyeni, iç çamaşırı, çorap, göğüs pedi ve yine Mustela'nın göğüs ucu kremini koydum. Bir de gümüş kalkan koydum içerisine. Net, kısa ve öz bir şekilde hazırladığımı düşünüyorum. Yine anneye lazım olacaklar arasında bir tane havlu, bir de yastık kılıfı koydum. Hani ne olur ne olmaz, orada belki lazım olabilir. Malum pandemideyiz. Her şekilde hazırlıklı olmak lazım diye, hazırlıklı olmak lazım. Hazırlıklı olmalı diye düşünüyorum. Ayrıca ekstra bez bebiş için toplamda 10 tane 15 tane falan bez koydum. Bir tane pişik kremi koydum içerisine. Bebek havlusu pamuğu koydum altını suyla silmek için. O da bu şekilde. Ona gelmeden önce silink arkadaşlar, bunu göstermiştim. En sevdiğim halka silinkler. Şu şekilde halka silinkler. Ben dedim ya sizlere almadım bu setlerden puset, onun dışında bebek arabası vesaire almadım. Çünkü o puseti yani ne kadar kullanacak, sadece hastaneden çıkarken kullanacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da almadım. Onun yerine sling aldım yanıma. Muhtemelen ben ya da eşim fark etmez takabilir. Onun bu olmazsa bile normal battaniyeyle kucağımıza alıp hemen arabaya binip evimize gelmeyi planlıyoruz. İnşallah da o şekilde olur. Anne için bir adet kaydırmaz terlik aldım. Böyle bir şey tercih ettim.
Bir battaniye tabii ki, hani dediğim gibi almadığım için puset. Şöyle içerisi güzel pamuklu kalın bir battaniye aldım yanıma. Buna sarıp dışarı çıkarız. Ya da gece de lazım olur, olabilirse üzerini örteriz. Bir tane emzirme yastığı aldım. O sırada kullanmak adına. Hani hemşireler de zaten anlatım yapacaktır. Bunu da yanıma aldım. Bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar yanıma. Bu da eskilerden. Eşimin alt değiştirme aparatıymış işte. <laughs> Ama çok güzel. Şöyle bir şey yapılmış zamanında. Bu anne yanına getirilip koyuluyor ya hastanede. Onun içerisine bunu sermeyi düşünüyorum. Böyle bu biraz kalın. Bunu sereceğim şöyle. Şu şekilde takım halinde. Bunu sereceğim. Hem fotoğraf çekimi için güzel olacak hem de sağlık açısından temiz olacağı için böyle bir şey koymayı tercih ettim. Aynı zamanda Arya'nın kıyafetleri gelmedi daha maalesef. O yüzden gösteremiyorum ama şuraya bir yere bırakırım görselini. Arya için öyle fotoğraf çekimi için bir kıyafet söyledim internetten. Çok güzel. Onu kullanacağım fotoğraf çekimi için. Bir de şöyle bir taç Arya için yaptırdım. Kendim için de şöyle bir taç kuru çiçeklerden yaptırdım. Ayrıca kendime şöyle bir de yine kuru çiçeklerden küpe yaptırdım. Asya çok seviyor bunları. Hemen kaldıralım. Parçalamadan bir doğumu yapıp şunlar <laughs> fotoğraf çekimini yapsaydım iyi olacak. Bekletiyorum. Evet. Biberonu unutmuşum. Yani daha öncesinde de size söylediğim gibi ben biberonla beslemeyi düşünmüyorum. Hani inşallah da emzirebiliriz. Yani bir sıkıntı olmaz. Olmazsa da kullanmayız. Yine de ne olur ne olmaz her ihtimale karşı süt gelir gelmez bilemediğim için yanıma bir tane Lansinoh'un biberonunu aldım. Bu ilk kullanım için zaten bunlar. Zaten bu da özellikle almamıştım bunu. Göğüs pompasının içerisinden çıkmıştı. Onu koyuyorum.
Evet, onun dışında fotoğraf çekimi yapacağımız için ya da orada fark etmez, gelen giden olabilir. O yüzden bir tane bakım çantası almanız şart. İçerisinde diş fırçam, diş macunum, deodorantım, koltuk altı rolonu, makyaj malzemeleri hepsi mevcut. Kişisel bakıma ait her şey anne için burada. O yüzden böyle ufak bir çantada muhakkak yapın, lazım olacak. Düzleştiricim de aynı zamanda burada. Yani hepsi lazım olacaktır. Çünkü oda süslemesi olacağı için fotoğraf çekimi de olacak bizim doğumdan sonra. Ondan dolayı benim için önemli. O yüzden onu aldım. Bir de çekiminde kullanacağım bir tane saten sabahlıklı gecelik aldım ben. Arya'nın kıyafetiyle uyumlu olacak ve eşimin kıyafetiyle de aynı şekilde uyumlu olacak şekilde çok da güzel olacak. <laughs> Sizlere son olarak yanımıza aldığımız şeylerden bahsetmek istiyorum. Biz Yaşam Bankası'nın kordon kanı için Yaşam Bankası ile anlaştık. Arya doğduğunda onun kordonundan kan alınacak. O yüzden bu kitler onun için yanımıza alacağız. Yani çantamıza alacağız. Orada doğum olur olmaz doktorumuza vereceğiz. Zaten hemşirelere vereceğiz. Kordon kanı şöyle söyleyeyim size. Kordon kanı çok önemli arkadaşlar. Yani artık günümüzde birçok sağlık problemi oluyor. Yani ne hastalık çıkacağını bilemiyoruz. Ki onu bilemediğimiz gibi lösemi, kanser, yani birçok hastalık için kullanılan bir kan zaten kordon kanı. Yani bir kere olan bir şey. Doğum yapar yapmaz onu kullanılıyor. Yani doğum yapar yapmaz alınırsa alınır, alınmazsa bir daha kullanılamıyor. Çocukta, annede veya babada herkese yarıyor bu kan. Yani Allah göstermesin, inşallah bir hastalığımız olmaz. Ama olursa diye her sene belli bir ücret mukabilinde, belli bir ücret ödeyerek sakladığınız bir kan bu. Donduruyorlar. O şekilde inşallah lazım olmaz ama yine de biz yanımıza, yani yine de biz böyle bir şey yapmayı düşündük. Her ihtimale karşı bunu da yapacağız. Anlatacaklarım bu kadar galiba. Başka anlatacağım bir şey yok. Bunların hepsini anne çantası özellikle ayrı almıyorum. Gerek yok çünkü valizin en büyüğünü seçtim. Bununla birlikte götüreceğim hepsini. Tolga'nın kıyafetleri, yani eşimin kıyafetlerini de ayrıca alacağız yanımıza. Ha bir de şöyle bir şey, onu koymadım, buraya getirmemişim. Bir de Hastaneye ben özellikle koymayacağım. Hastaneye giderken kullandığım kıyafetlerle çıkarım diye düşündüğüm için. Hani siz farklı kıyafetler tercih etmek isterseniz bir de hastane çıkış kıyafeti tercih edin. Rahat bir şeyler. Ben zaten rahat bir şeylerle giderim. Onlarla da çıkarım. Yük yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Eksiklerim de varsa artık <laughs> alta yazarsanız, yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah yoktur. Olsa da artık hani çok uzak bir yerlerde değiliz. İnşallah.
Etraftan buluruz diye düşünüyorum yakın çevreden. Batıkent'te, Medikal Park'ta, Medikal Park.
Doğumumu Batıkent'te yapacağım. Doktorum Gülenay Genç Osmanoğlu Türkmen. O başından beri takip ediyor. O nereye giderse biz de oraya gidiyoruz. O şu anda Batıkent'te Medikal Park Hastanesi'nde çalışıyor. Yani yeni geçti. Ondan dolayı biz de doğumu orada yapacağız. Yer de güzel. Biz gittik baktık. Oda süslemesi de yaptıracağız. Fotoğraf çekimi de aynı zamanda yapacağız. Anlatacaklarım bu kadar. Net ve kısa. Her şey, anlattım her şeyi. Umarım beğenmişsinizdir. Size de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone sayımın <laughs> artması lazım çünkü çok azız şu an. İnşallah da artar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Her şey gönlünüzce olsun. Dualarınızı <laughs> eksik etmeyin diyeyim. Doğuma çok az kaldı çünkü. Hoşçakalın.